Başkent Gaz'a tadilat formu gönderebilmek için öncelikle firmanıza bağlı sertifikalı ustalarınıza e, Gazline yedi yirmi dört uygulamasını kullanabilmeleri için kullanıcı adı şifre oluşturmanız gerekmektedir. Bu işlemi yapmak için kullanıcı adı ve şifrenizle firma yetkilisi olarak web sayfamıza giriş yapıyorsunuz. Daha sonrasında sağ üst köşeden G işaretine basarak e, ayarlar kısmına giriş. Burada açılan sayfada e, sertifikalı ustalarınıza kullanıcı ekle diyerek e, bir kullanıcı adı şifre oluşturmanız gerekmekte. Kullanıcı ekle dediğiniz takdirde açılan sayfada ad soyad kısmında firmanıza bağlı olan e, usta isimleri burada aktif olarak gelecektir. Burayı elle dolduramıyorsunuz. Firma yetki numaranıza biz arka tarafta sorgu yaparak, S A P'den sorgu yaparak sizin firmanıza bağlı olan ustaları burada önünüze getiriyoruz. Ve buradan ismini seçip kendi oluşturacağınız bir şifreyi burada vererek e, yine sekiz karakter ve en fazla on beş karakter olacak şekilde e, buradaki kriterleri sağlayacak şekilde şifrenizi oluşturarak e, işleme devam ediyoruz. Mail adresini ister ustanıza ait olan mail adresi, yoksa da kendi mail adresinizi lütfen yazmayın. Çünkü aynı mail adresiyle hesap açılamamaktadır. Buna dikkat edelim lütfen. Ya farklı bir mail adresinizi ya da ustanıza ait olan varsa bir mail adresini buraya yazmanız gerekmektedir. Usta olarak mutlaka seçmeniz gerekmekte rol kısmını. Bunu yaptıktan sonra da aktif mi değil mi ibaresini buradan işaretliyoruz. Eğer isterseniz daha sonrasında ustanızı pasife düşürebiliyorsunuz. Buradan e, B O İ A gönderebilir en alttaki seçeneği seçerek e, tadilat formu e, gönderebilmesini yetkisini buradan vermiş oluyorsunuz. Ekle dediğiniz takdirde ustamız buraya eklenmiş oluyor. Şu an daha önce test test adında bir ustamız vardı. E, şimdi sıfır altı altı sıfır et iki şeklinde Gökhan Yıldız adında bir ustamızı e, aktif hale. Şifreyi yenile diyerek şifresini istediğiniz zaman değiştirebilirsiniz. A, e, bu ustayı pasife almak istiyorsanız tekrar düzenle butonuna basarak buradan aktif mi'yi kaldırıp güncelle dediğinizde gördüğünüz gibi aktif olan, pasif olan kullanıcıları buradan takip edebilmektesiniz. Silme işlemi yoktur. Sadece aktif hale, pasif hale getirebilirsiniz. Ben tekrar ustamızı aktif hale getirip güncelle diyerek güncel hale getiriyorum. Artık Gazline yedi yirmi dört uygulamamıza girerek e, bu kullanıcı adı şifre ile kullanıcı adınız bu. Şifrede belirlediğiniz şifre, biraz önce girdiğiniz şifre.
Buradan belirlemiştiniz. E, ikisini girerek Gazline yedi yirmi dört uygulamamızdan e, form gönderimine ustanız başlayabilir. Firma yetkilisi form gönderememekte, mutlaka ustanıza buradan kullanıcı ekle diyerek e, aktif olarak bir şifre, kullanıcı adı şifre oluşturmanız gerekmekte. Hem firma sahibi hem usta iseniz kendinize usta olarak alt kullanıcı bu şekilde oluşturmanız zorunludur. Kullanıcı ekle dediğinizde e, kullanıcı adını sistem otomatik atar. Siz sıfır altı altı sıfır et bir et iki verilen kullanıcı adını değiştiremezsiniz. Sadece şifreyi belirleyebilirsiniz. Belirlediğiniz şifreyi de buradan şifreyi yenile diyerek tekrardan değiştirebilirsiniz. İyi günler dilerim.